Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefa getirdiniz efendim. Merhabalar. Ben bir ürün aldım. Daha doğrusu çok sevdiğim bir insan bana hediye aldı. Şu an içinde ne olduğunu ben bile bilmiyorum. Dedi ki tamamen sürpriz. Hadi bakalım nasıl bir şey çıkacak. Gerçekten hep beraber göreceğiz. Kesinlikle reklam değil. Çok değer verdim. Çok sevdiğim bir insanın hediyesi. Buradan böyle muah, kocaman kocaman öpüyorum seni. İyi ki varsın. İyi ki seni tanımışım gerçekten. Ve şımarıklıklar falan çok hoşuma gidiyor. <laughs> Senin o beni düşünen kalbini severim. O yüreğini severim ben. Vallahi şöyle yapıyorum. Çok merak ediyorum. Yani paketlemeyi bu şekilde yapmışlar. Biraz hasar almış gibi hissediyorum. Paketlemeden yana. Ama ayakkabı olduğu için çok bir umursamıyorum doğrusu. Ba- Oradakiler bana şey dedi, hani iade olmaz ama dedi beğenmezseniz getirin değişim yaparız dedi. Dedim ki tamam o zaman getiririm. He, dış, dış, e, kutu dışında iç kutu da varmış. Şöyle gösterelim. Allah'ım, Allah'ım. Bir, bir şey üstüne bir şey çıkıyor. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Bir, iki, üç, dört. Şu an daha gözümü açmıyorum. Bakmadım. Size göstereyim bakalım. Fişi falan var mı? Ha. Size göstereyim bakalım nasıl. Açıyorum. Üç, iki, bir. <laughs> Çok tatlıymış. Aa, zevkli. Çok zevklisin. Hayatımda olmandan bunu anlamam lazımdı. <laughs> Çok güzel. Renk uyumuna falan gerçekten aşık oldum. Şöyle yakından göstereyim size. Ürün bu şekilde. Heh. Çok güzelmiş. Gerçekten. Güzel günlerde kullanayım inşallah. Bayıldım. Bu arada çok ince bir detay göstereceğim size. Şuradaki taşını görüyor musunuz? Çok güzel değil mi?
Yani çok ince bir detay ama güzel. Başka var mı? Şuralarda da böyle minik minik isteyebilirdik bak. Skechers, duy sesimi. Zaten amblemi görüyorsunuzdur. Şöyle. Bu arada gerçekten renk uyumu müthiş. Eşi. Şimdi bir giyeyim bakalım. Ayağımda nasıl duracak? Ayağımda çorap yok ama şöyle eğelim bakalım size. Şöyle yapalım. Hı. Seksi çoraplarımla geliyorum. Nasıl koyayım? Heh, şöyle açayım. Şöyle iplerini dışarı çıkaralım. Şuradaki ipi de dışarı çıkaralım. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyelim o zaman. Oo. Böyle bir dar mı anlam anlayamadım yani. Diğer işi nerede? Heh. Ne oldu bebeğim? Şu an çatlıyor kızlar bu arada. Ayakkabının ayakta duruşu bu. Biraz daha mı eğsem acaba? Bir dakika. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Bir de şöyle deneyelim, gel. Hı.
Bu arada bol yani. Şey bol demişim, tam yani. Ve içi böyle pufuduk gibi, çok rahat. Aşırı rahat. Zaten Skechers genelde yürüyüş ayakkabısı olarak kullanılıyor. Şöyle gelelim. Heh, geldik. Yani ben çok beğendim. Hatta bayıldım gerçekten. Böyle <laughs> çok çok hoşuma gitti. Şu anda bir çıkaralım bakalım. Heh. Şunu bir çıkaralım. Çok güzelmiş. Gerçekten çok güzelmiş.
Şuraya bir de taytlar şey atlet almalısın.
Evet. Kesinlikle. Tekrardan şöyle bir poz verelim de. <laughs> Kapak yaparım bunu. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten kesene Halil İbrahim bereketi olsun inşallah. Kalbinde böyle bir yer edindiğim için ben çok mutluyum. İyi ki varsın. Allah iyi ki tanımışım seni. <laughs> Benim için çok değerli bir insandan çok değerli bir hediye oldu. Kendisini buradan kucaklar dolusu öpüyorum. Yanımda olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizleri de çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.